Fiyatlandırma tablosunda belirlemiş olduğunuz kar marjları envanterinizdeki tüm ürünleri etkileyecektir. Fakat ürüne özel ayrı bir kar marjı tanımlaması yapabilirsiniz. Bunun için ASIN bazlı kar marjı tanımlama linkine tıklamanız gerekmektedir. Ya da bu sayfaya envanter menüsü altında ürün listeleri ve ASIN'e göre fiyatlandırma linkine tıklayarak da erişebilirsiniz. ASIN bazlı kar marjı belirleme sayfasında sizi yine bir fiyatlandırma tablosu karşılayacak. Fakat bu fiyatlandırma tablosu bu sefer ürünün maliyet aralığına göre değil, ASIN'e göre olacaktır. Yani bir veya birden fazla ürüne özel olarak ayrı kar marjı tanımlaması yapabilirsiniz. Örneğin ASIN kodunu sallıyorum. XXXYYY şeklinde bir ASIN'imiz olduğunu düşünelim. Ben buna minimum 15, standart 20, maksimum 25 olarak bir kar tanımlaması, kar oranı belirtebilirim. Tek satıcısı ben isem ise bu üründe 25 yerine 23 olarak tanımlamak istiyorum. Kritik stok miktarımı 2 olarak belirtiyorum ve varsayılan kargomu da 25 dolar olarak belirtiyorum. Bu tanımlamaları yaptıktan sonra ekle diyerek ASIN'imi bu listeye ekleyebilirim. Bu listede daha önce yapmış olduğum özel kar marjı tanımlamalarını da görebilirim. Eğer bu ürünler artık envanterimde yer almıyorsa hemen altında zaten ürünün mağazamda olmadığına dair bir bilgilendirme mesajıyla karşılaşıyorum. Eğer mağazamda artık bu ürünler yoksa ve eklemeyeceksem ileriki zamanlarda bu sayfadan kaldırmayı düşünebilirsiniz. ASIN tanımlaması yaparken, ASIN'e bazlı özel kar marjı tanımlaması yaparken ASIN'leri alt alta olacak şekilde ekleyebilirsiniz. Alt alta eklediğinizde belirtmiş olduğunuz tüm bu ASIN'lere bir hamlede kar marjı tanımlamasını da tek seferde yapabilirsiniz.